Sam Altman TEDx konuşması yaptı. Daha doğrusu Chris Anderson, TEDx'in başındaki kişi, onunla beraber bir sohbet yaptı. Sam Altman'ı biraz gergin gördüm bu arada. Genel olarak izleyici de sanki Sam Altman'dan çok hoşlanmıyor gibiydi. Çünkü daha böyle kendini ortaya koydu diyebilirim aslında. Ama bu da tabii aşamalı oldu konuşma sırasında. Neler konuşuldu peki burada? Öncelikli olarak Chris Anderson OpenAI'ın ürünlerini kullandığını, işte özellikle görsel yarattığını ve o görselleri gösterdi ve telif konusunu sordu. Yani ben herhangi bir ürün ürettiğim zaman, bir görsel ürettiğim zaman ve bunu belli bir stilde istediğimde aslında o stil sahibinin telifini kullanmış oluyorum. Bu konuda ne olacak dedi. Orada böyle işte bu telif konusuyla ilgili Chris Anderson büyük bir alkış aldı. Sam Altman da hatta kızıp ya işte istediğiniz kadar alkışlayabilirsiniz dedi seyirciye. Böyle biraz agresif değil ama böyle daha mesafeli olduğunu söyleyebilirim Sam Altman'ın. Öncelikli olarak bu konuda telifi kullanılan stiller, bunlar stüdyolar olabilir, Stüdyo Ghibli'yi çok insanlar mesela ürettiler ya da bir sanatçının stili olabilir. Bu konuda o sanatçılara, o stüdyolara kimin stili ise onlara para verilebileceğini söyledi ve böylelikle de hani para vererek telif hakkı sahiplerine de bu telif hakkı meselesinde bir uzlaşıya varılabileceğini söyledi.